Bismillahirrahmanirrahim. Vakitler hayrola, hayırlar fethola, şerler defola, münkir münafık yuf ve matola, dertlere deva, hastalara şifa, Hakka yürüyen canlarımıza rahmet ola, Muhammed'in nübüvvetinden, Ali'nin velayetinden, on iki imamların darından, didarından, katarından ayırmaya, yolumuzu yolsuza, pirsize, nursuza uğratmaya, gerçeğe hü, mümine ya Ali. Değerli canlar, paylaşımlarıma e, gelen çokça sorulan sorulardan bir tanesine cevap vermek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkamda bulunan e, şu resim, yani İmam Ali'nin sembolik resmi konusunda sorular var. Arkandaki resim kimdir? Neden o resim var? O resimlere inanıyor musunuz? O resimlere tapıyor musunuz? O resmi çizen İranlı biridir. Bilmem ne gibi bir sürü sorular soruluyor. Değerli canlar, gerçekten bu gibi sorulara soru cevap vermekten yorulduğum için bir paylaşım yapmayı e, düşündüm. Değerli canlar, öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Bu resimde gördüğünüz İmam Ali midir? Değildir. Bu İmam Ali değildir. İmam Ali'nin sembolik resmidir. Yani bu resmin boynumuza astığımız Zülfikar'dan hiçbir farkı yok. Bu Zülfikar'ı yapan kimse, yani Zülfikar'ı birebir mi çizmiştir veya birebir mi yapmıştır Zülfikar'a göre? Hayır, çünkü Zülfikar'ın böyle bir şey olduğunu bilmiyoruz. Sadece iki tane ucu olduğunu biliyoruz ve ona göre de çizimler yapılmış bir semboldür arkadaşlar. Ya bu Zülfikar'ı takan, bu resmi iş yerinde veya evinde veya kitabında bulunduğu yerde bulunduran bir kimse ben Aleviyim demek istiyor. Ben Ali'nin taraftarıyım ve ben Ali'yi seviyorum demek istiyor. Yani hiçbir Alevi bu resimdeki Ali'dir. Biz ona inanıyoruz, o resme tapıyoruz, o resme ibadet ediyoruz haşa demez. Aklı selim olan, aklı yerinde olan bir kimse de zaten hemen böyle bir şeye yorumlamaz bunu. Ben bu sorulara cevap vermekten yoruldum. O yüzden bu paylaşımı yapıyorum. Ama sürekli siz niye Zülfikar taşıyorsunuz? Siz niye bu resme inanıyorsunuz? Siz niye şunu yapmıyorsunuz? Siz niye böyle etmiyorsunuz diyen canlar. Neden bizim hayatımızda Ali'ye ait olan her şeyi elimizden almaya ve bizi koparmaya, Ali'den koparmaya çalışıyorsunuz? Biz size soralım. Sizin derdiniz ne? Sizin karın ağrınız ne? Neden bunlar sizi rahatsız ediyor? Arkadaşlar, dediğim gibi biz eğer gelmiş de evimize bu resmi asmış ve önünde ibadet ediyor ve ona tapıyorsak haşa, bu şirktir ve hiçbir Alevi bunu yapmıyor. Hiçbir Alevi kalkıp da Hristiyanlar gibi bu resimleri taşıyarak, bu resimlere ibadet ederek onun önünde farklı ritüeller bilmem neler yapmıyor arkadaşlar. Bu resmi biz taşıyoruz ve bu resmi bulunduruyoruz sadece tarafımız belli olsun diye. Ama birileri bundan rahatsız oluyor. Niye? Çünkü Ali'den rahatsız oluyor bunlar. Çünkü bakın değerli canlar, bulunduğunuz toplumlarda böyle bir şey olmayabilir. Kültürünüzde bazı şeyler olmayabilir. Olmaması İslam'da böyle bir şey olmadığı anlamına gelmiyor.
Veya sizin hocalarınız bir şeylere asıp kesip sürekli haram diyor olabilir. Ama Müslümanlar içerisinde farklı görüşte olanlar da var. Bunları da kabul etmek zorundasınız. Birileri resim bulundurmaya haram diyor olabilir. Birileri interneti kullanmaya haram diyor olabilir. Teknolojiye haram diyor olabilir. Ya da doğum günü kutlamaya haram diyor olabilir. Ya da bazı şeylere haram diyor olabilir. O onların görüşüdür. Ama farklı görüşte olan insanlar da var. Bunları da kabullenebilmeniz lazım. Bunları da görmeniz lazım. Bizim yaptığımız şeyin Allah'a şirk koşmayla yakından uzaktan alakası yok. Ama neden ısrarla böyle bir duruma getiriliyor? Ben bunu anlamıyorum doğrusu. Bu resmi bulunduran veya Zülfikar'ı takan bir kimse ben yani Ali taraftarıyım, ben Allah Muhammed Ali diyenlerdenim ve Muhammed'in Ali'nin tarafındayım, onu sevenlerdenim demek istiyor. Şimdi burada onun gibi yaşıyor mu yaşamıyor mu bu başka bir konudur. Tabii ki bunu takmanın bir sorumluluğu vardır. Bu resmi bulundurmanın da bir sorumluluğu vardır. Ama sizler neden bundan rahatsız oluyorsunuz? Ama biz hiçbir zaman kalkıp da bu Ali'dir, onun önünde ibadet edilir, o resim görüldüğünde saygı duruşunda durulur gibi hiçbir Alevi hiçbir zaman böyle bir şeyi demez. Buradan bu resimden rahatsız olan canlarımıza seslenmek istiyorum. Bu resimden rahatsız olduğunuz kadar, şu Zülfikar'dan rahatsız olduğunuz kadar acaba din adına yapılan haksızlıklara, hırsızlıklara da tepki gösteriyor musunuz acaba? Acaba buna şirk diyenler, acaba din adına yalan söylemeye, hırsızlık yapmaya da sesinizi çıkarıyor, tepkinizi gösteriyor musunuz acaba? Müslüman kardeşlerinize, Alevi kardeşlerinize atılan iftiralara da sesinizi çıkarıyor musunuz acaba? Bir paylaşımımda iftiradan bahsediyorum. Can diyor ki arkandaki resim Ali mi? Ya arkadaşlar ben neden bahsediyorum? Ben mahalle yanıyor diyorum. Bu canımızın derdine bakın. O yüzden rica ediyorum anlamaya çalışın. Rica ediyorum birilerini tekfir etmek, birilerini kafir ilan etmek için uğraşmak yerine kazanmaya çalışın. Kardeşliğimizi pekiştirmeye. Söylenilecek sözler çoktur ama sözlerim kimseyi incitsin istemiyorum. Sadece açıklama yapmak istiyorum ki kardeşliğimiz pekişsin değerli canlar. Umarım da birbirimizi anlamaya, empati yapmaya başlarız bir gün. Gördüğümüzü kafamızdan yorumlamak yerine anlamaya çalışarak, dinlemeye çalışarak sorunlarımızı çözmeye başlarız ve aramızdaki tefrikayı da yok etmeye çalışırız diye umuyorum. Teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Gerçeğe hü, mümine ya Ali.